Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Rogue Company oynuyoruz. Allah'ım. Hangisini seçsem, hangisini? Evet, bunu seçiyorum arkadaşlar. Görün. Siz göremediniz. Ha, durun durun. Göstermenin bir yolunu buldum ben. Kapa kapa. Kapa ışığı. Kapa. Ha, gözüküyor. Ay. İlk otuz üç saniye bunu harcadım. Harcıyorum da hala. Devam eden bir döngü yani. Heh. Şunları geri. Evet arkadaşlar. Normalde bunu diğer kan... Hmm, bakayım. Şimdi arkadaşlar eğer bir yani Rogue Company uzun zamandır ilk, ilk defa video çekiyoruz. Ben de video çekmeyi unuttum. Ne yalan söyleyeyim. Cidden unuttum yani. Nasıl video yükleneceğini de bilmiyorum. Sonra e, buldum. Bilmiyordum. Yeniden buldum. Evet arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi gidiyoruz. Yani o sizin şu anda oynamadan önce bayağı bir kastım. Berat. Berat, Berat hadi bir ses ver. Sorgulayan insan. Evet arkadaşlar, bir konuğumuz var. Hadi sorgulayan insan. Oy. Aleyküm selam. Aleyküm selam. Ulan ben sana yapacağım. Hop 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 hop. Evet arkadaşlar. Böyle durumlarda sizin yapmanız gereken şey koş, sık, sık, sık koş. Takli, taktiğiyle adamları pert etmek. Koş, sık, sık, sık koş. Şimdi arkadaşlar koş, sık, sık, sık koş taktiği tabii bir yere kadar işe yarıyor. Ama işe yarayana kadar yap, denemeniz gerekiyor illaki. Ondan dolayı sakın ha sakın deneme, denemeyi bitirmeyin. Yoksa ölebilirsiniz. Hadi can bas sorgulayan insan. Kalbine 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 vuruyor.
O yüzden arkadaşlar ölme riskiniz yüksek olduğu için kaçın. Noob gibi davranın. Ama sonra prolaşın. Hani eğer istiyorsanız. Eğer ölmek istiyorsanız prolaş. İstemiyorsanız saldım çayıra Mevlam bayıra. Hop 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 hop. Yardım etsene sorgulayan. Sorgu, sorgula beni sorgula. Konuğumuz da bize yardım etmiyor galiba, kulaklığını bırakmış. Dokuz canım kaldı, öldürünün işini bitir. Bırakının işini bitir. Yani şaka yapıyorum da gidin, sakın ebeveynlerinize söylemeyin. <laughs> Ay ben çok kötü bir kanalmışım ya. Ama yine de bu kanalı açtım. Bu birazcık yönelik yetişkinlere. Yönelik yetişkinlere. Yeee ola. Ya arkadaşlar burada taramak bazenleri iyi çözüm olabiliyor. Gördünüz. Yani bana bakarak oynayabilirsiniz yani, ben proyum da. Ulan ulan pro lan proluk da bir yere kadar amca. <laughs> Amcaoğlu, amcaoğlu, amcaoğlu. Türkiye'ler büyülü arkadaşlarım. Arkadaşlarınızın ve rakiplerinizin dikkatini dağıtırsanız <laughs> ağzını sniper'la sıkabilirsiniz. Yani ben küfür edeceğimi düşünmüşseniz. Düzelteceğimi az kalsın küfür edip düzelteceğimi sanıyorsanız doğru düşünmüşsünüz. Doğru sanıyorsunuz. Lan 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 lan. Bir küfürbaz ayda olmadınız ulan. Lan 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 lan. He? Hop be. Abicim helal et. Edemedi. Lan bari et. Sen et. Biriniz etsin artık. Oo kız merhaba. Benim boş versek. Yeah, işte ölmek böyle bir şey. Ölmeyi hissettirmem iyi oldu yani. Ölmeyi bilmiyordu hiç. Rogue, Rogue Company'de tabii ki. Gerçek hayatta ölürsen yani ölme, ölürsün ve yani ölmeliyiz. Bir, bir daha canlanamaz. Ben demek ki hiç ölmeli hissini yaşamamış Rogue'da. Gerçekte kimse yaşamadı ölenler dışında. Ölenler de zaten söyleyemez. Görüyorsunuz arkadaşlar işte nasıl yaşayacaksınız ki? Haram haram. Lan günah haram dediğimde de günah haram yapmazsınız ya. Aa, günah ve haram birlikte. Günah ve haram birlikte olunca çok severlermiş birbirlerini. Günah sen ne zaman kullandın gücünü? Ben haram olarak daha kullanmadım.
Hop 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 hop. Come on, come on, come on. Tamam hadi. Arkadaşlar şimdi arkadaşlarımızın içine bomba koy bomba koyacağız. Şey bombası. Şöyle motive edici bomba. Sonra işte o bomba. Ay. Vay de böyle. Demek öyle yaparsın canım işine. Ha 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 ha. Öyle mi yaptın sen? Ay ay kıyamam, öyle yapmış. Bak bak bak. Ay kıyamam ya. E bakın biz kazandık. Gördüğünüz gibi artık herkesle beraber oynayabiliyoruz. on ikinci seviye olduktan sonra. Evet arkadaşlar. Bu kadar. Sizce güzel miydi? Güzelse iki, değilse üçe basın. Hadi hadi güzeldi. Yani ilk video olarak bence bu kadar yeter. Görüşürüz.